Evet arkadaşlar, işler bitti. Çok e, güzel bir e, oyunla karşınızdayım. Bu oyun işte size söylediğim oyun bu, çok güzel bir oyun. Bu oyun ya diğer oyundan daha güzel bence. Ama diğer oyun çok kaliteli. Bu oyun yarış odaklı. Bu şekilde mesela yarışı kazandım. Para geldi bana. Devam et dedim. Birinci olmuşum. Burada bir tane araba alıyorum. Böyle birleştiriyorum. İnce seviye araba oluyor ve hızlı atıyor, canı atıyor. Ve e, şeyi de atıyor. Turuncu mu yapsam? Turuncu yaptım hadi. Sizin için. Arkadaşlar bu yarış sizin için. Arkadaşlar çok yerim yok o yüzden. Arkadaşlar arkada şey yüklenemiyor. Ee, YouTube'da diğer video yüklenmedi. Şu an interneti açınca yüklenecek ama internet açınca da reklam giriyor arkadaşlar. Drift atabiliyorum bu arada. O yüzden drift atmak çok iyi. Bu ne biçim şarkı lan? Wow wow. Hayır gittim. Ah. Hayır. Arkadaşlar bir daha başlayacağım. Bekleyin. Ee, göremiyorum kamerayı. Göremiyorum. Bu ne biçim? Arkadaşlar eğer arabanın hızı yetmiyorsa zekayla geçersiniz. Oyuncunun zekasıyla geçersiniz. Mesela benim zekam çok hızlı var ama yine de geçiyorum. Halkalardan geçtim. Ee, şöyle atladım. Burada geldim. Drift atıyordum ama atmadım. Ve yüz para geldi.
Bu şekilde bir araba daha aldım ama en yüksek seviyedeki arabayı seçiyoruz. Çünkü her zaman en yüksek seviyedeki araba daha iyiydi. Aha düşürdüler birbirini mallar. Ben arkada ilerleyeceğim. İlerleyemezsem bile ya drift atacaktım, atamadım. Mal oyun yüzünden. Şimdi yeni bir araba. Çok iyi bir araba. Hop. Arkadaşlar bu arada e, bu video kısa olacak çünkü yerim yok. O videoyu attıktan sonra kaleimden sileceğim. Ondan sonra tekrar sizinle birlikte video çevireceğim. Lan. Hayır. Adamlar geliyor, adamlar. Adamlar beni geçecek yoksa. Oy. Ne kadar çok puan aldım değil mi arkadaşlar? Çok puan aldım. Eh. Arkadaşlar bu video biraz kısa olacak. on dakika olacak arkadaşlar bu video. Çünkü e, depolama alanı doldu söylediğim gibi. Bundan sonra videolar daha iyi olacak arkadaşlar. Bu da devam edeceğiz. En yüksek seviyedeki arabayı yapıp sizlerle birlikte rakiplerimizin ağzını burnunu kıracağız arkadaşlar. Eski, arkadaşlar ben bu oyunu eskiden de oynuyordum. Level yüzdeydim ben. Araba olarak değil, oyunda leveller vardı. Bu araba çok kötüymüş ya. İkinci seviye araba daha iyiymiş. Ama yine de zekamla geçiyorum. Zekamla geçiyorum. Ha. Aha düşürdüm herhalde. Herhalde. Orada atlamayın. Zekamı sikim ben sizin. Ya ikinci oldum ya. Hatta ben üçüncü olacağım. Ah olmadı arkadaşlar.
Para bir, birikmemiş işte ya. Yeni araba yapamayacağım. Çarpa çarpa puan alıyorum. Ben her zaman e, birinci olmaya değil araba arabamı geliştirmeye odaklanıyorum. Oyunda. Oha lan bu ne biçim şey. Gerizekalı. Beni ittirip durmayın. Arenoid yok, asteroid. Yok, yok taşı. Yok taşı. Si, siz hepiniz Eşref T. Drift attım bize. Arkadaşlar bundan sonraki maçta net yeni e, araba alıyorum. Bana saldırmadan önce düşünecektiniz. Bana saldırmadan önce düşünecektiniz. İttiriyorum ya, ittirdikçe onlar yararlanıyor. O yüzden ittirmeyeceğim. Ama puan alıyorum. O yüzden ittirebilirim. Puan alınca da daha para geliyor. O yüzden daha çok geliştirme yapabiliyorum. Havada olma puanı. Ya av geçtiler ya piç. Arkadaşlar bundan bu maç kesinlikle almaya çalışacağım. Yok üstüne çık, üstüme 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 çık, üstüme çık. Mal ya, harbi mal bu. Mal. Lan üstüme niye çıkıyorsun? Yok. Üstüne çık diye mi var bu? Ben üstüne çıkma için mi girdim oyuna? Piç ya. Üstüme çıkıyor. Ben sizin hiç üstünüze çıktım mı? Ama neyse aldım. Aldık arkadaşlar. Rahat aldık. Dördüncü seviye araba yaptık. Tofaş oldu. Tofaş. O çok hızlı.
Evet arkadaşlar, Tofaş oldu. Tofaş'ım da ilk maç annemin sesi geldiği için level dokuzdaymışım. Level dokuz. Eskiden böyle araba mantığı yoktu arkadaşlar. Direkt e, şey yapıyordu. E, parayla dükkana iniyordu, araba alıyordu. E, arabaları birleştirmiyordu. Eskiden daha iyiydi. Kendimize özel araba alıyordu. Hani önceki oynadığımız araba oyunları var ya. Onlar gibiydi. Bu ne lan? Arabanın arkası açıldı. yüz on bir. L on bir. Level iki araba gelmiş. Evet arkadaşlar. E, bekleyin, bu maçtan sonra oyun bit e, videoyu bitireceğim. Level olan kadar yani arkadaşlar sizler bitti. Sizin sayenizde siz de destek olduysanız ben bilmiyorum, duyuyorum. Yorum atarsanız ben okumuş oluyorum. Yorum atmayı da unutmayın arkadaşlar. Bu video ya çok güzel like gelirse like ya da şey gelirse ya da ben de devamını atıyorum ya arkadaşlar sizin için. Evet arkadaşlar. Bu videomuz da bu kadardı. Sizler de doksan canlı, doksan e, hızlı, şey işte e, kontrol edilebilir puanlı e, bir Tofaş e, yapabildi araç. Direksiyonu bunun nerede? Sağda. Bu Tofaş değil o zaman. Bu Japon Tofaş'ı. Arkadaşlar bu videomuz da bu kadardı. Bu, bu videoyu bu videolarla idare etmeye çalışın. Hadi bay bay.